Merhaba arkadaşlar. Bu videomda mumlu ip ile clutch çanta yapımını göstereceğim. Öncelikle zincir atarak başlıyoruz. Bu arada 5 numara tığ kullanıyorum. Dilerseniz 6 numarada kullanabilirsiniz. Ben biraz daha sık olmasını istediğim için 5 numara kullanacağım. 30 zincir benim için yeterlidir. Çünkü bir tık küçük bir çanta yapacağım. Şu şekilde. Bu arada sıkı yapmak için 5 numara kullanacağım dedim ama benim elim sürekli ördüğüm için sıkı değil benim elim. Ondan dolayı ben bu şekilde söyledim. Eli sıkı olan arkadaşlarımız tabii ki de daha büyük numara tercih edebilirler. Bu zinciri atlıyoruz. Yanındaki zincire sık iğne yaparak her zincirin içine bir adet sık iğne. Her zincirin içine bir tane sık iğne yaparak bu başa kadar geliyorum. Son zincire geldim. Buraya da sık iğnemi yapıyorum. Ve şimdi burası tabanımız olacağı için şu şekilde döneceğim. Minik bir oval taban yapacağım. Bu son battığım sıraya tekrar batıyorum. Bir tane yapmıştım. Aynı noktaya 2, 3 ve 4. Tam 4 tane sık iğne yaptım. Bu ipimi biraz çekip sıkıştırıyorum. Ve şimdi bu başa kadar yine her deliğin içerisine sık iğne yapacağım. Her zincire, her sıraya bir tane sık iğne yaparak. Bu arada oval tabanda şu orta noktasının nasıl şekilde olmasını istiyorsanız 3 farklı yöntem var. Bunu zaten YouTube kanalımda anlatmıştım. Dilerseniz oval tabanda 3 farklı nokta diye videom. Oradan bakabilirsiniz. Ben şu şekilde batarak yapıyorum şu an bunu. Başa kadar geliyorum şimdi. Bu şekilde. Her sıraya bir tane sık iğne yaparak. Evet, sona kadar geldik. Son zincire bir kere battım. Bu kısımda son deliğe 4 kere battığım için burada da yine aynı şekilde yapacağım son sırada. Bir tanesini zaten ilk başta yapmıştık. Ve şimdi ikinci son deliğe bir kere daha battım. 2 oldu. 2 kere daha sık iğne yapıyorum. Ve birleştirme işlemimi yapıyorum.
Tabanımız hazır. Ben sadece bir sıra yapıyorum. Bunu isteyen iki sıra da yapabilir. Ben çok hani öyle geniş bir taban olmasını istemediğim için zaten şu şekilde kıvrılacak ördüğümüzde yukarı doğru çıkacağız. Bir zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. İlk olarak başağın alt kısmına batıyorum. Daha sonra bu kısma sık iğne yapıyorum hep. Başağın alt kısmına, daha sonra yanına. Başağın alt kısmına, yanına. Hiçbir şekilde artırma, eksiltme yapmadan bu başa kadar geleceğiz. Artırma, eksiltme yapmayacağız ki bu bu şekilde yukarı doğru bükülsün. Bakın köşe kısma geldim. Dediğim gibi hiç artırma, eksiltme falan yok. Aynı şekilde devam ediyorum. Artırma, eksiltme yapmadığımız için yukarı doğru büküldü. Bu kısma kadar geliyorum ve birleştiriyorum. Diğer sıraya geçeceğiz sonra. Sona kadar geldim. Birleştirme işlemimi yaptım. Şimdi bir zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Uzun olan kısma kısayı, bir tane kısa sık iğne. Bakın, kısa olan kısmın başağının altına uzun. Uzuna geldik. Şimdi kısa sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra kısanın altındaki başağa batıp uzun olanı yapıyorum. Bu şekilde yine sıranın sonuna kadar gelip birleştirme işlemimi yapacağım. Hiçbir şekilde artırma, eksiltme yapmıyorum. Bütün sıraları tamamlayacağım ve bu noktaya geldiğimde de birleştireceğim. Gördüğünüz gibi zaten büküldü, clutch kıvamını aldı. İstediğimiz yüksekliğe gelene kadar uzatacağız. Kaç sıra çıkmak istersek tamamen kendi tercihimiz. İstediğim yüksekliğe gelene kadar sıralarımı çıktım. Şöyle göstereyim. Çok da küçük değil aslında. Bayağı bir ürün sığar içerisine. Normalde ben fermuarı önce çantaya dikiyorum. Daha sonra astarını yapıyordum. Bunda farklı bir yöntem denemek istedim clutch olduğu için. Önce astarını diktim. Astara da fermuarı diktim. Şu şekilde göstereyim.
Monte edeceğim içerisine. Normalde yine her zaman yaptığım gibi ince bir silikon sıkacağım kenarına. Monte edeceğim. Daha sonra da kenarlarından iğne iplikle dikeceğim. İstediğim yüksekliğe gelince de zaten buradan kestim, aralardan da geçirdim. Astar işlemini de yapmadan önce şu şekilde tuhafiyeden şöyle uzun boru çubuk aldım. Boncuk aldım. Şöyle pullar aldım. Normalde iğne iplikle bunları üzerine dikeceğim. Üzerine diktikten sonra astarı monte edeceğim. Sonra da astarı dikeceğim ve çantamız kullanıma hazır hale gelecek.